Bunu kafama sok. Duyuyor musun beni oğlum?
Anlamam ne oldu?
Bak benim canımı sıkma.
Niye ne oldu anlamadım.
Ağzını burnunu kırarım senin.
Valla. Nasıl oldu ya o iş?
Ağzını burnunu kırarım senin. Şuradan şuraya geçmeyeceksin. Oğlum bak iyi de diyorum. Artistlik yapma bak.
Bana biraz temas bulursana.
Ha? Gel lan şuraya gel gel.
Yok burada yap hadi.
Şuraya gel lan!
Burada yap hadi. Sen ne ara gerçeksin ya?
Şuraya gel lan!
<laughs> Tamam Ali abi tamam.
Oğlum bak benim ağzımı burnum.
Beni çek abi, ben de temasta bulunamazsın.
Tamam abi. Buradan siktir olup gideceksin.
Nasıl gidiyorum ya?
Pazartesi ihbarnamen geliyor.
Beni mahkemeye versene. Beni mahkemeye ver.
Pazartesi ihbarnamen geliyor. Seni mahkemeye vermeyeceğim.
Beni mahkemeye.
Seni sen göreceksin pazartesi günü neler yaşıyor.
Ya nasıl tehdit ettin? Tam duyamadım. Biraz daha tekrar etsene ya.
Lanlı manlı konuşma bana.
Hayır nasıl tehdit ettin anlamadım. Biraz...
Bana lanlı manlı konuşma bak.
Ne lan ya? Biraz daha tekrar etsene anlamadım. Seslen.
Bana lanlı manlı konuşma.
Ne lan ya? Ne tehdit? Tehdit etsene beni.
Buradan çıkıp gideceksin pazartesi günü.
Nasıl gidiyorum tam olarak? Beni bir dakika mahkemeye versene. Az önce temasta bulundum. Nasıl temas Nasıl?
Neyi temasta bulunun lan? Lanlı diye konuşmayacaksın. Lan he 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 he.
Ben de nasıl temas Zaten kameramlar var ha gördün.
He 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 he. Kameraya çekemezsin beni.
Bak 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 gel.
Lan ben de seni çekerim lan.
İstediğin kadar çek gel.
He, he.
Al bak bak.
Bak şuradan, şuradan şuraya geçmeyecek.
Bak al çek. İstediğin kadar gel.
Şuradan şuraya geçmeyecek.
Ha geçiyor. Sen istediğin yere versene. Çıkartırsın.
Buradan oğlum. Ha, çek onu istediğin kadar çek.
Tamam tamam. Hiç sıkıntı.
Sen bu eşyalarla burayı işgal edemezsin.
Ben sen ben, ben sen bana söylemedin böyle bir şey yapamazsın. Hiç sıkıntı yok.
Sen burayı işgal edemezsin aslında, tamam mı?
Hiç sıkıntı yok. Kendini rezil ediyorsun. <laughs> Kendini rezil ediyor, hiç haberi yok ya. Şaka gibi. Evet arkadaşlar.
Ya bir haftası var, sıkıntı yok, bir haftası var.
Aynen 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 aynen. İstediğin yere şikayet et beni. Bir haftayı çıkart beni, tamam mı? Bekliyorum nasıl çıkartacaksa.
Ha, görürsün bakalım.
iki yüz bin lirayı aldın. Evet, nasıl aldın o parayı? Ee, İ B A N attırdık. O iki yüz bin lirayı ne yaptın şu anda? Bir ay öncesine aldığım e, iki yüz bin T L vardı. Onu altın bozduk. iki yüz bin şeyin kurunu ne yapacaksın? Evet. Aynen aynen. Evet görüyorsunuz. İşletmemin önünde.
Adam olacak.
Bak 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 bak.
Adam olana bizim başımızın üstünde uyuyor.
Evet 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 evet.
O adam ol.
Hal ve hareketlerini görüyorsunuz. Evet.
Çık şuradan.
Nasıl çıkartacaksın ya? Çok merak ettim.
Burayı işgal edemez, edemez.
Aynen aynen. Kendini rezil ediyorsun evet.
Burayı işgal edemez.
Evet yollarda herkes duruyor.
<laughs> Ya şaka gibi ya. Adam iki yüz bin T L hem parayı alıyor hem de şey yapıyor ya. Altın gibi altın oranı attırıyorsun. Tefe tüfe üç yüz on bin T L. Sen nasıl üç yüz seksen bin lira istiyorsun? Onu bana açıklar mısın? üç yüz seksen bin lira neye göre istiyorsun ya? Çok merak ettim şu anda. Tefe tüfe, tefe. Oo, benim eşyalarıma zarar veriyor. Oo, bir de memursun değil mi sen? Öğretmendin, evet evet tamam. Şimdi daha iyi hatırladım ben. Ee, bunları bütün yaptığın hepsinin eşyaların tazminatıyla istiyorum. Bu da senin videon, bu da kanıtım. İsmin Halil Kabak, hangi okuldaydın tam bilmiyorum. Hepsi sıkıntı yok.
Şuraya geçme diyorum sana.
Evet evet evet, hiç problem değil.
Geçme diyorum şuraya sana.
Aynen. Evet evet evet. Benim eşyalarımı böyle yere atıyorsun. Benim burada işletmemde. Sen kim oluyorsun da benim, ben sana para verdiğim halde altın gibi üç yüz seksen bin neye göre seni ben de onu bilmiyorum. iki yüz yirmi bin liradan üç yüz seksene çıkarttı.
Sen kendi kendine konuşuyorsun.
Hiç hiç şeyimde yok diyor ya. Şaka gibi.
Eşyalarını buraya geçsin.
<laughs> Ya şaka gibi bu hareketler hiç hiç şey değil. Hiç sıkıntı.
Çatıyı da kesince anlarsın neler olduğunu.
Aynen aynen aynen. Hiç sıkıntı değil. Kayıtta hiç, hiç merak etme. Evet, elektriğimi kesecekmiş. Aynen. O hareketini çekerim. Çok güzel çekiyorum, evet. Aynen.